Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Ben İstanbul Sarıyer'den geliyorum da bir kilisede çalışıyorum.
Hı hı.
Bizim yanımızda çalışacak çalışma arkadaşlar arıyoruz da.
Evet.
sekiz bin beş yüz T L maaşı var. beş altı aya bir bir maaş ikramiye veriliyor. Cuma cumartesi tatil. Siz sadece çan çalacaksınız kilisede. E, peki e, bizim kilisenin bir şartı var. E, eğer mesela çalışmak istiyorsanız Hristiyan olmanız gerekiyor. Hri-, sizi Hristiyanlığa davet ediyoruz. Kabul ediyor musunuz?
Ha, hayır tabii ki de. Neden böyle bir şey soruyorsunuz peki?
Biz sadece yanımıza çalışma arkadaşları arıyoruz.
Hı hı.
Onun için.
Yok.
Kültürlü insanlar arıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamamdır, teşekkür ederim. Beyefendi bu sadece bir sosyal deneydi. Ben son zamanlarda para her şeyi de- değiştirebiliyor. İnsanların hayatlarını değiştirebiliyor. O yüzden ben sadece böyle bir deney yapmak istedim. Teşekkür ederim.
Anladım, anladım.
İzin verirseniz YouTube kanalımda yayınlayabilir miyim?
Tabii ki de, tabii ki de.
Teşekkür ederim. YouTube kanalım Murti T V.
Hı hı.
Tamamdır, teşekkürler.
Rica ederim.
Selamünaleyküm amca.
Tamam.
Ben İstanbul Sarıyer'den geliyorum da kilisede çalışıyorum.
Hı hı.
Yanımızda çalışacak çalışma arkadaşlar arıyoruz da sekiz bin beş yüz T L maaşta. beş altı aya bir bir maaş ikramiye veriyoruz.
Hı hı.
Kona-, kalacağınız yer ve ko-, konaklama giderleri, yol parası bi-, bize ait.
İyi de, iyi, iyi de bu yaştan sonra ben mi çalışmak istiyorum?
Biz yaş, yaş ayırt etmiyoruz. Sadece yanımızda çalışacak kültürlü insanlar arıyoruz da. Kabul ediyor musunuz?
Yok yok.
Bizim kilisede şöyle hani bir şart var mesela işe alırken. Din değiştirmeniz gerekiyor. Hristiyanlık dinine geçmeniz gerekiyor. Ya da genç olsaydınız yine kabul eder miydiniz?
Yok oğlum yok. Ben
Tamamdır. Teşekkür ederim. Abi bu sadece hani benim YouTube kanalım vardı. Ben bir sosyal deney yapıyordum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son zamanlarda hani paranın ne kadar güçlü olduğunu, insanların ne kadar değiştirip değiştiremeyeceğini sadece deney yapıyordum. Teşekkür ederim anlayışınız için. Selamünaleyküm abi. Bir şey rica edebilir miyim? Ben İstanbul Sarıyer'den geliyorum da sekiz bin beş yüz T L maaşla yanımızda çalışacak çalışma arkadaşlar arıyoruz da ben kilisede çalışıyordum. Eğer kabul ederseniz yol ve şey masrafları, her şey konaklama bize ait. beş altı aya bir bir maaş ikramiye veriliyor. Ka-, ka-, siz sadece oradaki göreviniz sadece çan çalmak. Cuma cumartesi günleri tatil kabul ediyor musunuz?
Sana bir adam bulsak bu olur mu?
Kim beyefendi? Yalnız bizim kilisenin şöyle bir ricası var. Sadece din, din değiştirmeyi, Hristiyanlık dinine gelmeyi kabul edenlere.
Bu da, bu da olmaz. Ben zaten gidemem. Benim çünkü işim var da ona
Peki sizin dediğiniz böyle kabul eder miydi?
etmez abi.
Etmez.
Hristiyan kim bilir kabul etmez.
Tamamdır, teşekkür ederim. Beyefendi bu sadece bir, be-, benim YouTube kanalım vardı. Ben sosyal deney yapıyordum. Son zamanlarda insanlara ne kadar paraya önem verdiklerini herkes biliyor yani. E, he, para yani gü-, gücü kontrol edebiliyor yeri geldiğinde. E, ne kadar insanları değiştirebildiğini biliyorsunuz, farkındasınızdır belki. Ben sadece böyle bir sosyal deney çekiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Yani kesin zaten olmaz.
Merhaba, bir şey rica edebilir miyim? Ben İstanbul Sarıyer'den geliyorum da. Kilisede çalışıyorum. Yanımızda çalışacak çalışma arkadaşlar arıyoruz biz de. sekiz bin beş yüz T L maaşta beş altı aya bir şey veriyoruz da bir maaş ikramiye veriliyor çalıştığım yerde. Daha sonra cuma cumartesi günleri tatil kabul eder misiniz? Çalışmak ister misiniz? Konaklama ve yol bize ait her şey. Kiliseye. sekiz bin beş yüz İstanbul'da Sarıyer'de.
E nasıl gelip gidecek?
Ya orada kalacağınız yol falan her şey bize ait. Orada kalacak yeriniz, otel falan her şey bize ait.
Aylık sekiz buçuk öyle mi?
Evet, aylık sekiz buçuk milyar. Ancak kilisemizin şöyle bir isteği var mesela karşılığında. Biz bunları ka- karşı sağlarız diyor, kalacak yeri sağlarız diyor. Ancak insanların mesela Hristiyanlık dinine geçsinler diyor. Hristiyanlığa davet ediyorlar. Peki siz bu durumu kabul eder miydiniz? Yine de.
Hristiyan niye mi kabul ediyor?
Evet. Siz sadece orada çan çalacaksınız.
Çan mı çalacaksınız?
Evet. Orada sabah dokuzda akşam on arası. Sadece bu pazar günleri. Yoğun.
Sadece pazar.
Pazar günleri sadece yoğun oluyor. Hani Hristiyanların ayin günleri pazar günü olduğu için sadece yo- yoğun o günler oluyor.
E, iş ne iş olacak?
Sadece çan çalacaksınız. Bu kadar.
Vallahi bilmiyorum belki. Ben gidemem abi.
Tamamdır, teşekkür ederim. Abi benim teşe- beni dinle, aynı anlayışla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim YouTube kanalım vardı. Ben sosyal deney yapıyordum. İnsanların ne kadar hani zor durumda da olsa mesela hani paraya hani ön- önem verdiklerini demiyorum. Sadece mesela hani hayat şartlarından dolayı. Yani insanlar hani e, paraya hani çok muhtaç hani olabiliyorlar. Ben sadece hani bunun deneyini çekmek istemiştim. Yeri geldiğinde hani para her şeyi kontrol altına alabiliyor. Yine beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımda yayınlayabilir miyim?
Benim oğlan da şeyde.
İzin veriyor musunuz?
E, o var da hani gitmez tahmin ediyorum ya.
Tamamdır, teşekkür ederim. YouTube'da yayınlayabilir miyim bu videoyu?
Buyur.
YouTube'da yayınlayabilir miyim? Hani çektim ya, sosyal deney yapıyorum da insanların hani bilinçlenmesi için. İzin veriyor musunuz?
Tamam izin verir ya.
Tamamdır, teşekkür ederim. Dayı merhaba, bir şey rica edebilir miyim? Rahatsız ettiysem kusura bakma da. Ben İstanbul Sarıyer'den geliyorum da kilisede çalışıyorum. Yanımızda çalışacak çalışma arkadaşlar arıyoruz da sekiz bin beş yüz T L maaşta kalacak yer ve mesela konaklama her şey bize ait oluyor. Çalışmayı kabul ediyor musunuz?
Ben emekliyim, çalışamam ben yani.
Yani o, o, doğrudur beyefendi de ben sadece yanımızda çalışacak mesela öyle insan, kültürlü insanları hani ar- arıyoruz. Siz de çok kültürlü birisine benzediğiniz için yani o yüzden.
Hani sağ ol, Allah razı olsun. Biz de
Bir de şey, bizim kilisede sadece şöyle bir şart var mesela çalışmak için. Sadece mesela hani çalışmak istiyorsanız sadece hani Hristiyanlık dinine geçeceksiniz. Yine de öyle bir şey olsaydı kabul eder miydiniz? Tamamdır, teşekkür ederim. Beyefendi sadece bu, teşekkür ederim. Sosyal deneydi.
Selamünaleyküm abi. Ben İstanbul Sarıyer'den geliyorum da. Öncelikle bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Ben ben İstanbul Kili- İstanbul Sarıyer'de kilisede çalışıyorum da yanımızda çalışma arkadaşları arıyoruz da sekiz bin beş yüz T L maaşla. Daha sonra beş altı aya bir, bir, bir maaş ikramiye falan veriliyor. Cuma cumartesi günleri tatil. Sadece çan çalacaksınız. Kabul ediyor musunuz?
Yok abi.
Abi teşekkür ederim. Bu sadece bir sosyal deneydi.
Tamam. Tamam abi.
İnsanların son, son zamanlarda ne kadar paraya düşkün olduklarını bir deneyini yapıyordum. Teşekkür ederim.
Abi bu adam seksen yaşında. Ben varım altmış yaşında. Biz şimdi İstanbul'a gidip de çalışma şeyimiz.